Üçüncüsü de sosyal fonksiyondur. Bu üç fonksiyon altında hizmetlerini gruplandırırız. İşte ekonomik fonksiyonu ele aldığımız zaman odun ham maddesi üretimi fonksiyonel bir hizmet. Ee, bu belki de hani Orman Genel Müdürlüğü ya da Orman İşletmeciliği olarak ifade ettiğimizde e, olayın en büyük kısmı olarak nitelendirilen durum ama aslında öyle değil. E, nedir? İşte tomruk üretilir, tel direk üretilir, maden direk üretilir. Sanayi odunu dediğimiz vasıfta ürün, kağıtlık, lif yonga, yakacak odun. Bunlar sektörel bazda farklı farklı talepleri oluşturulan ürünler. Ee, biz orman mühendisleri ormana iki görüşle bakarız. Birincisi mekanik görüştür, diğeri organik görüştür. Nedir mekanik görüş? Ormanı mal ve hizmet üretmeye yarayan bir arazi parçası olarak görürüz. İkincisi organik görüştür. Organik görüş bir organizmanın temsilcisi olmak zorundadır. Bir biyolojik çeşitlilik vardır, bir yaşam ortaklığı vardır. Dolayısıyla bir besin zincirinden oluşur. İnsan da bu besin zincirinin içerisinde en önemli yırtıcılardan bir tanesi maalesef. E, dolayısıyla sistemin organizma bütünlüğü içerisinde ele alınma zorunluluğunu dikte eder. Aksi takdirde mekanik görüş doğrultusunda sürekli tüketim alanı olarak değerlendirebileceğiniz bir orman varlığını ele alabilirsiniz ki bu yıkıcı olur. Dolayısıyla denge noktasında organik görüş, mekanik görüşü dengeler. Şimdi odun dışı üretim, bunlar da çok önemli. Ee, burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var tabii. Özellikle son, su, mineral ürünler, su, kum, çakıl, taş ve maden gibi. Ee, bunlar da odun dışı ürün olarak orman alanlarından elde edebileceğimiz ürün niteliğini tanımlıyor. E, tabii ki bitkisel ürünler, reçine, defne yaprağı, çam fıstığı, kestane, çam balı, kekik vesaire gibi birçok ürün, hayvanlar, kuşlar, memeliler, balıklar yine bir üretim dengesi içerisinde ormanların sağladığı hizmetleri ele almamıza neden oluyor. Tabii burada şu maden konusunu özellikle bir hafızanızda tutun lütfen. Sonda onunla ilgili önemli bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. Şimdi ekolojik fonksiyonlu alanlar dediğimiz zaman erozyonu önleme, yani toprak koruma fonksiyonlu ormanlar çok önemli. İşte eğimi ne olursa olsun en az bir hektarlık alanda oluk, oyuntu erozyonu bulunan ormanlar, eğimi yüzde yetmişin üzerinde olan ormanlar, heyelan olan olaylarının bulunduğu ormanlar ve ormanın alt sınırında bulunan işlenen ya da işlenmeyen arazilerde oyuntu erozyonunun göründüğü alanların üstündeki ormanlar bu fonksiyonu yerine getiren alanlar olarak ayrılmalıdır, ona göre planlanmalıdır ve ona göre işletme stratejileri belirlenmelidir deriz.
Deriz ama uygulamada maalesef bunun dışına çıkılan durumlarda olmuyor değil. İşte sahil ve iç kumulların bulunduğu yerlerin çevresindeki ormanlar, yüksek eğimli, bünyesinde yerinden kopacak, yuvarlanacak, gevşek şekilde taş ve kaya barındıran, yuvarlanacak bu taş ve kayaların yol, yerleşim yeri gibi alanları tehdit ettiği yamaçlarda bulunan ormanlar yine ekolojik fonksiyonlu orman alanları içerisinde yer alıyor. Taşkın ve sel felaketine yol açabilecek akarsu havzalarındaki ormanlar önemli. Çığ tehlikesinin bulunduğu yerlerdeki ormanlar erozyonu önleme fonksiyonlu ormanlar olarak ayrılıyor ve planlanıyor. Ee, ekolojik fonksiyonlu ormanların içerisinde bir de klimatik, iklimsel fonksiyonlu ormanlar var. Ee, konuşmacılar bahsetti, iklim değişikliği çok önemli bir olgu. Ormanlar atmosferdeki karbondioksit oranını azaltıcı etki yapan ve sera gazını etkisini azaltacak mekanizmaların içerisinde çok önemli bir görev üstleniyor ki işte bakın şurada bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra özellikle atmosfere salınan karbondioksit miktarlarında normal seviyelerin iki katından daha fazla bir emisyonun ortaya çıktığını, bu sürecinde bin sekiz yüz doksanlı yıllardaki sanayi devrimiyle başladığını, dolayısıyla e, iklim krizinin kapıda değil, kapıdan içeriye girip e, tamamen hayatımızın tam ortasında yer aldığını söyleyeceğimiz dönemleri yaşıyoruz. E, bilim insanları Paris Antlaşması da bunu deklare ediyor. İşte iki santigrat derecede e, iyi geçmeyecek şekilde planlamalar yapmak gerektiği, mümkünse bir buçukta bunu tutabilmenin hedefleri araştırılıyor ya da olanakları araştırılıyor diyelim. E, iklim krizinden geri dönmek mümkün değil. Durdurabilmek için çaba sarf ediyoruz. E, bunun için de biz insanlara e, koruma kullanma dengesi içerisinde çok önemli sorumluluklar düşüyor. Özellikle politikalara yansıyacak ve genel davranış biçimine dönebilecek hareket mekanizmasını işlendirmek mecburiyetindeyiz. E, o, Oğuz hocamın da konuşmacı benden sonra onun çalışma alanları doğayı koruma fonksiyonlu ormanlar, doğa koruma fonksiyonu çok önemli. İşte milli park dediğimiz, tabiat parkı dediğimiz, tabiat anıtı dediğimiz ya da tabiatı koruma alanı ve benzeri birçok koruma statüsünde alan var. Ama temel olanlar bunlar. Ee, bizim aslında baktığımız zaman biyolojik çeşitliliği korumak açısından ya da geçmişten emanet aldığımız ve geleceğe emanet olarak devredeceğimiz doğada önemli rezerv alanları oluşturan noktalar buralar. Ee, en basitiyle Milli Park tanımı içerisinde şöyle bir ifade vardır. Uluslararası öneme sahip Doğal ve kültürel varlıkları barındıran alanlardır. Bakın, ulusal ve uluslararası öneme sahip doğal ya da kültürel varlıkları barındıran alanlardır milli parklar. E siz bir alanı milli park ilan ettiğinizde bu varlığı kabul etmiş olursunuz. Uluslararası öneme sahip, nadir endemik türlerin bulunduğu, doğal veya da kültürel varlıkları barındıran alanlar. Soru işareti. Burayı da lütfen unutmayalım. Yine sosyal fonksiyonlu ormanlar, hidrolojik su koruma fonksiyonlu ormanlar, su üretimi, su dengesi içerisinde çok önemli döngüsel hizmetleri yerine getiriyor ormanlar. Toplum sağlığı fonksiyonlu ormanlarımız var. Ee, yani insanın yaşadığı çevrenin sağlıklı bir ekosisteme dönüşebilmesi noktasında, sisteme dönüşebilmesi noktasında çok önemli e, etkileri var. İnsanın ruh ve beden sağlığını olumsuz etkilemesini önlüyor. Tabiatın içerisinde var olan insanların, yaşayan insanların, yapay unsurlardan uzaklaşan, daha doğal yaşam olanaklarını kullanan insanların ömrünün daha uzun olduğuna dair bulguları da hepimizin malumu. Yine estetik ve görüntüyü koruma fonksiyonlu ormanlar var. Dağlarda eşsiz sonbahar manzaraları e, psikolojinize iyi gelir, antidepresan etki yaratır, e, sizi mutlu eder. Aynı zamanda doğada insanın etkisine bağlı olarak yaşanan bazı bozulmaları da gizler, sizin görmenizi engeller. Dolayısıyla yok saymanıza neden olmaz ama en azından psikolojik rahatsızlığınızı minimize edebilecek bir özelliği de var. Ama siz bunu tabii böyle düşündüğünüzde ormanın ta göbeğine bir e, kirlilik yaratacak e, bir başka hizmeti koyduğunuzda orman bunu engelleme noktasında ne yapsın? Hiçbir şey yapamaz. Çaresiz kalır. Dolayısıyla kullanma dengesi içerisinde nerelerin hangi vasıfta kullanılacağını iyi planlayan insanlara ve politikacılara ihtiyacımız var. Evet. Rekreasyon fonksiyonlu ormanlar, evet, dinlenme, eğlence maksadıyla kullandığımız alanlar var. Ee, bizim için önemli noktalar tabii ki e, Orman Kanunu sivil vatandaşın ormana girişini çok arzu etmez, hatta yasaklar. Ama biz o yasağı sadece yangın dönemlerinde kullanıyoruz. Ya, işi olmayan giremez diye bir tabela vardır ya, aslında ormanlarda böyle alanlardır. İşi olmayan girmemelidir. Ama tabii e, orman hepimizin yaşadığı alanlar, e, yaylacılık faaliyetleri, geleneksel faaliyetler, hayvancılık faaliyetleri bizim yaşamımızın dışında kalabilecek olgular değil. Dolayısıyla ormanın içerisinde var olabilmek, ormanı anlayabilmek, çevreyi bilmek, tabiatı bilmek, tabiatın dengelerine haiz olabilmek, sizin daha doğru ve kaliteli yaşayan insanlar haline dönebilmenizin yoludur. Dolayısıyla ormanlar aslında aynı zamanda açık laboratuvarlardır. İnsanların buralarda dolaşmasında hiçbir sakınca olmamalıdır ama doğru felsefe ve mantıkla bu işin yürütülmesi gerekir.
Şimdi e, vaktim var değil mi Sayın Başkan? Ekonomik olmaya çalıştım. Öyle bir planlama yaptım. Şimdi e, altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu ormanları korumaya yönelik değil mi? Kanunlar koruyucudur, kollayıcıdır. Öyle olmalıdır. altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nun on altıncı maddesine bakalım. Az önce ben şu mikrofon şey midir? Aktif midir? Evet. Şimdi az önce milli parklardan bahsettim mesela. Biyolojik çeşitlilik koruma alanları, tabiat parkları vesaire vesaire. Şimdi on altıncı madde ne diyor? Orman Kanunu. Devlet ormanları içinde maden aranması ve işletilmesiyle madencilik faaliyeti için zorunlu tesis, yol, enerji, su, haberleşme ve altyapı tesislerine fon bedelleri hariç bedeli alınarak Tarım ve Orman Bakanlığı'nca izin verilir. Yani sorumluluk Tarım ve Orman Bakanlığı'ndadır diyor. Evet. Ancak temditler dahil ruhsat süresince müktesep haklar korunmak kaydı ile, bakın yeşil önemli, devlet ormanları sınırları içindeki tohum meşcereleri. Şimdi iklim değişikliğinden bahsediyoruz. Orman alanlarının iklim değişikliğine reaksiyonları içerisinde yatayda ve dikeydeki yayılış alanlarındaki değişiklikler de söz konusu. Mesela şu anda bizim çalıştığımız bir projemiz var. İklim değişikliğine bağlı olarak Türkiye'deki on dokuz asli türün, asli ve tali türün diyelim, alansal değişikliklerini bir Avrupa Birliği projesi çerçevesinde e, Orman Genel Müdürlüğü, İTÜ ve KATÜ ortaklığındaki bir projeyle araştırmaya çalışıyoruz. Yaptığımız ilk e, bulgularda şöyle söyleyeyim size. Mesela Artvin Yusufeli iki bin altmış iki bin seksen projeksiyonlarında bugün orada olmayan kızılçam türü için doğal bir yetişme ortamı özelliğine döneceğine dair bulgular var iklim değişikliğiyle. E, tohum meşceresi dediğiniz sizin önemli tohum kaynağını oluşturan meşcerelerinizdir. Orman parçasıdır meşcere bu arada. Ormanın en küçük parçasına biz meşcere ifadesini kullanırız orman mühendisleri. Bunun da alansal büyüklüğü sıfır virgül beş hektarın altında olmamalıdır. Gen koruma alanı, genetik rezervlerinizi koruduğunuz alanlar, özel ekosistemler, muhafaza ormanları, işte o ekolojik fonksiyonları yerine getirme noktasında çok önemli göreve sahip olan alanlar. Verimli orman alanları, verimlilik derken adı üstünde sadece odun üretimi açısından verimli olduğunu düşünmeyin. Yaban hayatı açısından da verimlilik bir verimlilik derecelendirmesidir. Ama biz bunu sadece şu açıdan değerlendiririz. Odun üretimi potansiyeli açısından bu alan verimli ise verimlilik stratejisinde yüksek kategoride yer alır. Orman parkları, endemik ve korunması gereken nadir ekosistemlerin bulunduğu alanlarda maden aranması ve işletilmesi Tarım ve Orman Bakanlığı'nın muvaffakatine bağlıdır.
İzin ondan alınıyor, muvaffakatı o veriyor. Ee, daha önceki e, bu madde, kanun maddesi içerisinde üstün kamu yararı söz konusu olduğunda şeklinde bazı ifadeler vardı. Orman alanların başkaca işletmeler açısından kullanılması mümkün olabilir şeklinde düzenlenmişti. Ama artık o da yok. Her yerde maden aranabilir. Her yer maden araması için Orman Genel Müdürlüğü'nün muvaffakatına bağlı olarak, iznine bağlı olarak madencilik için arama faaliyetlerinin başlayabileceği bulunduğunda da e, madencilik için kullanılabilecek alanlara dönüşebilir. Bütün ormanlar bunun içerisinde. İşte duymuşsunuzdur kamuoyunda, mesela Bursa'da Uludağ Milli Parkı'nda bir kısım alan Milli Park'ın dışına çıkarıldı. Maden arama ruhsatlaması yapıldı vesaire. E şimdi genel bütçe kapsamındaki kamu idareleri diyoruz. Ruhsatname ve imtiyaz almış o alanlarda ruhsatname ve imtiyaz alacaklar işe başlamadan evvel çalışma sahalarını orman idaresine haber vermeye ve orman zarar gelebilecek hallerde orman idaresinin göstereceği tedbirleri almaya ve yapmaya mecburdurlar. Aksi düşünülemez zaten. Ama burada önemli olan nokta şu: biz bazı alanları önemli potansiyellerine bağlı olarak özel alan statüsüne büründürmüş olmamıza rağmen, bunu yapan da devlet, bu alanlarda maden söz konusu olduğunda birinci hüküm düşer diyen de bu madde. Dolayısıyla son söz, altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nun mevcut halindeki on altıncı maddesi ormanların geleceği açısından, iklim değişikliği açısından, yaşanabilir dünya açısından önemli bir tehdidi bence barındırıyor. Mutlak surette en kısa zamanda düzenlenmesi ve düzeltilmesi elzemdir diye düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.
Kıymetli hocam, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Son konuşmacımız Doçent Doktor Uğur Oğuz Kurdoğlu, Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Fakültesi öğretim üyesi. Kendileri iklim değişikliği bağlamında doğal kaynak yönetimi ve doğa koruma zorunluluğu üzerine değerlendirmelerde bulunacaktır. Buyurun hocam.
Sayın Vali Yardımcım, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli başkanlarım, değerli konuklar, Samsun'dan gelen sevgili dostum Mehmet Özdağ Beyefendi ve pek çok tanıdığım, tanımadığım hanımefendiler, beyefendiler, hepinize saygılar sunarak sunuma başlıyorum. Aslında bütün sorunlarla ilgili konuştuğumuz her yerde Asıl sorunun geldiğini, kapıda olduğunu, e, iklim değişikliğinin bu anlamda insanlığın ve bütün canlı formların, yaşam formlarının e, hayatını zorlaştıracağını, değiştireceğini, yok edeceğini söyledik. O anlamda altıncı büyük yok oluşa doğru giden dünyada bu altıncı büyük yok oluşun mesafesini uzatma derdindeyiz. Yapabileceğimiz şimdilik e, bu kadar. Ama yapılabilecek çok şey var. E, özellikle de e, karbon emisyonunu eğer şimdi durdurabilirsek, yani iki bin ellide net sıfıra getirebilirsek, ürettiğimizde e, tutulanı ya da e, depolananı yüz senede eski haline geliyor. Yani geri dönüş var ama e, epey e, işimiz var. İklim değişikliği nedir? Aslında hepimizin yaşadığı şeydir. İlkokulda bilmem hatırlar mı benim yaşımdakiler, şöyle bir iklim tanımı vardı. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bundan önceki rektörü Mehmet Karaca hocama da bunu söylediğimde çok gülmüştü, komik gelmişti ama e, halen doğruluğu geçerli olan e, bir tanım. Yıllar boyu değişmeyen havaların gidişine iklim denir. Benim ilkokul üçte dörtte öğrendiğim iklim bu. İşte o yıllar boyu değişmeyen havaların değişmesi, mevsim mevsim değişmesi, çok uzun süre boyunca doğal değişimlerle doğrudan ya da dolaylı olarak da beşeri afetlerle ya da faaliyetlerle ortaya çıkan e, bir e, doğal yapısının bozulması e, şeklinde ifade edebiliriz. Bunu yüzlerce binlerce farklı ifadelerde söz konusu olabilir kuşkusuz. Ancak burada bizim Orman Bakanlığı'nın e, stratejik planlarından aldığım birkaç bilgiyle başlamak istiyorum. İklim değişikliği aslında nasıl etkileyeceğiyle ilgili. Bakın burada e, bizim orman yangınları çok gündemde olduğu için söylüyoruz. Hatta Karadeniz'de de biliyorsunuz kış ayları, yani şu aylar özellikle e, Aralık, Ocak ayları yangın mevsimi aylarıdır. Bu burada yaşamayanlar için çok e, farklı bir e, değerlendirme gibi gelebilir ama böyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Onu gerekirse sonra konuşuruz. Bakın riskli günlerin gittikçe arttığını biliyoruz ve özellikle Akdeniz çanağında Portekiz'in ve Türkiye'nin e, gelecekte e, en çok zarar gelebilecek ülkeler, zarar görebilecek ülkelerden ikisi olduğunu e, söylemiş olalım. Tabii bu aynı zamanda bu durum Avrupa'da İspanya ve İspanya'dan sonra Avrupa'nın ikinci en çok güneşlenen ülkesi olma e, şansını bize veriyor. O anlamda yenilenebilir enerji kaynaklarının bazıları için uygun potansiyelimiz var mı? Var. Ama hangisini tercih ederdiniz? Bunun olmamasını tercih ederdim. Neden? Aslında bu iklim değişikliği bizim normal, yani biz insanlar e, olmasaydık ve özellikle endüstri devriminden sonra anormal karbon emisyonlarını ya da sera gazı emisyonlarını eğer dünyaya vermeseydik, biz bu hale üç bin beş yüz dört bin yıl sonra gelecektik. Yani normal salınımında e, öyle olacaktı. Salınım dedim burada bilerek ama diğer emisyonlar için salım kullanılmasını da doğru olduğunu burada tekrar hatırlatayım. Çünkü çok sık kullanılıyor. Peki doğal kaynak yönetiminden bahsettik. Doğal kaynak yönetimi nedir? İnsanların ve doğal ekosistemin bir etkileşim e, durumu var ve e, arazi kullanım planlaması, su yönetimi, biyoloji çeşitlilik, yaban hayvanları, aklınıza ne gelebilirse bunun sürdürülebilirliğini e, yapan bir, oluşturan, e, ortaya koyan bir e, yönetim şeklinden bahsediyoruz. Temel problem de zaten dünyada doğal kaynak yönetimini akılcı kullanım olarak yapamamaktan geliyor. Bunun da çeşitli e, şeyleri var, e, tezahürleri var. E, bunlarla ilgili de belki zaman olursa ileride konuşacağız. Şimdi gene Orman Bakanlığı bakın çok kritik bir bilgi vermiş. Son on yılda on yedi milyon metreküp ağaç servetine tekabül eden işte yaklaşık bir nokta yedi milyon hektarlık orman alanı kar, rüzgar, heyelan, işte e, taşkın, kuraklıktan zarar görmüş. Bu bir on, önceki on yıla göre yüzde altmışa yakın e, bir artışı ifade ediyor. Şimdi bunlar da işte bu iklim değişikliğinin aslında tipik şeyleri. Ama Orman Bakanlığı'nın verdiği, Orman Bakanlığı bizim de bakanlığımız. Ben orman mühendisiyim nihayetinde ve aslında bu konularda müthiş bir birikimi var. Ama şu gördüğünüz zararların oluşması yalnız başına iklim değişikliğiyle ya da kuraklıkla ilgili değil. Bu orman yönetiminde hatalar yapmamızda ya da orman yönetimine, ormanlar üzerine çok baskı yapmamızla da ilgili bir durumdur. Biraz sonra onlara da değineceğiz. Şimdi iki bin yirmi dört Yaşayan Gezegen raporu var. Dünya Doğayı Koruma Vakfı'nın e, ortaya sık sık iki yılda bir e, ürettiği e, on bine yakın bilim insanının katkı koyduğu raporlardır bunlar.
Bunlara ulaşmak da mümkündür. Son elli yıl içerisinde bin dokuz yüz yetmiş ile iki bin yirmi arasında yaban hayatı popülasyonlarının büyüklüğünde yüzde yetmiş üçlük bir azalma söz konusu oldu. Tatlı su popülasyonlarında yüzde seksen beşlik, bu daha dramatik. Niye daha dramatik? Ee, tatlı suların dünya biyoloji çeşitliliğinin sadece yüzde kırkı tatlı sularda, e, varlığını sürdürüyordu ve biz bunların yüzde seksen beşini yok ettik. Şimdi H E S sürdürülebilir bir, e, enerji kaynağı. Baktığımız zaman evet kabul ediyoruz, kategorik olarak karşı değiliz. Ama o H E S'leri yaptığınız zaman hele hele ardışık H E S'lerle, e, çok ciddi bir kuraklığa, dere yatağında susuzluğa sebep oluyorsanız işte bu tatlı su ekosistemindeki canlılar, e, ortadan kalkıyorlar. Bunların ortadan kalkması az önce bahsedilen çiftlik balıkçılığına kadar, denizdeki plankton taşınımına kadar denize her şeyi etkiliyor. Peki bunları söyleyene o olmasın bu olmasın nükleer, o zaman nükleere de karşı çıkmayın. Nükleeri de konuşmak isterseniz orada da tartışırız. Değerli Mehmet Bey de bunu çok iyi tartışır. Bu o demek değildir. Lütfen o olmasın bu olmasın o zaman bu olsun demiyoruz, onu da söyleyelim. Denizel tür popülasyonlarında yüzde elli altılık ama şunu da söyleyelim. Dünyada karalar ve denizler arasında ekosistemin bozulması bağlamında karaların yüzde altmış beşi, denizlerin de yüzde yetmişi dönüşüme uğramıştır. Aslında Karadeniz'de dönüşüme uğratılmış bir ekosistemdir. Başlı başına az önce söyledi, iki yüz metresi şey, e, ancak, e, canlılık var. E, öyleyse e, uğratıldığı halde yine yaşamın bir kısmı sürüyor. O yüzden yüzde elli altı burada, e, daha düşük kalmış. Karasal, e, omurgalılarda da yüzde altmış dokuzluk bir popülasyon azalması var. Bunlar büyük problem. Bunlar sorunları söyleyelim. İklim değişikliğiyle de ilintili beşeri faaliyetlerle de. Dünya Ekonomik Forumu, bakın şiddetli hava olaylarının iklim eylemi konusundaki başarısızlık biliyorsunuz. Bir sürü Paris anlaşmaları, Kyoto'lar, şunlar bunlar oluyor ama e, işin gerçeğinde ortaya konan çok fazla bir şey yok. Şiddetli hava yolları, hava olayları, iklim eylemi, insanların doğaya verdiği zararlar. Bakın etki açısından da bulaşıcı hastalıklar, iklim eylemindeki başarısızlık yine kitle imha silahları, biyoloji çeşitlilik kaybı ve doğal kaynak krizleri. Doğal kaynak krizi bakın her iki tarafta da neredeyse mevcudiyetini sürdürüyor. Türkiye'de yine İTÜ'deki Avrasya Yer Bilimleri'nin yaptığı bir çalışmada mevsimsel sıcaklık değişiminin iki bin kırka kadar, iki bin yetmişe ve iki bin yüze kadar ki, e, durumunu gösteriyor. Yani felaket kapımızın eşiğini de aşmış durumda. İşte bu kadar değişiklik, bu kadar kuraklık bazen başka şeyleri de getiriyor. E, bu yıl Karadeniz'in sıcaklığı yirmi dokuz dereceyi buldu. İlk defa Akdeniz'i geçti. Bunun nedeni, bunun nedeni kuşkusuz ki iklim değişikliğinin bunda büyük şeyi var. Ama bir de sebebi var. İşte o sebeplerinden biri ekstrem meteorolojik olaylar. Karadeniz için bu daha da artıyor. Bakın iki bin onlarda buralardayken iki bin yirmi ikide yirmi üçte üç katına çıkmış durumda. E peki e nasıl yapacağız o zaman? Bu Allah'tan gelen bir şey. Allah'tan geldiğini söyleyenlerin Allah'ın yarattığı diğer doğa varlıklarına da saygı göstermesini beklemek lazım. İşte asıl problem o. Evet, meteorolojik afetler artıyor ama karasal ekosistemlerde insanların yaşadığı da, canlıların yaşadığı da bu ekosistemler paramparça edildiği için zararları daha fazla görüyoruz. Bunları doğal afet diye geçiştiriyoruz. Ama unuttuğumuz bir şey var. Doğada afet kendi kendine hep olur. Milyonlarca, milyarlarca senedir doğada afet var. Doğanın varlığı afete bağlı. Ama onların her bir afet doğanın kendini tanzim etmesi için yürütülen bir süreç. Doğanın kendi kendine yaptığı bir süreç. Eğer o doğal sürecin içerisine insan gelmişse ve fazladan